Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni televizyonumuza video çekiyoruz. Ta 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 sofur. Şöyle arkadaşlar tatlı var burada. Yiyeyim. Bismillah. Bu arada telefonun kılıfını değiştirdim. O da virüs gelecek. Şunun tadı puding gibi. Şu yeni kumanda. Sesim biraz kısın. Biraz ses geliyor. Sonsuza kadar açık. Şu kadar olsun. Çok açmayalım da annem kızıyor. Ha, bir bunu açalım bakalım.
Ekonomik olsun diye bidon kullanıyorum. Ve aynı miktarla çok iş yapan Fairy ekonomisinden de.
Ya
Fairy'nin konsantre formülüyle otuz mili köpük güçlü yağ çözme ve yoğun ferahlığı bir arada.
Bana şunlar ne?
Fairy soğuk suda en çok satan bidona göre bir değil, iki değil, üç kata kadar daha fazla bulaşık yıkar. Fairy, cebinize iyi bakar.
Hmm. Evet, başlıyoruz. Bu ne anasını satayım? Bak bizim bir şeker.
Gosh, you ain't never gonna see. I got packs that are never on me. I got caps and they tanners on B. Ain't
Paul Kalkut her şeyi pro yapmış. Nasıl da bizim Max Edit.
got a hundred on me. Spent more than a hundred on me. I spent more than a hundred on me, but it's calm cause I ate on a hundred of me. Way too complacent when it's my prime, yeah, I'm good at chasing. Roll like Fifty and Jason, stuff for law, I'm watching the place.
Bu Lütfen abone olup like atmayı unutma. Yap, bunu yaptıysan beni çok sevinirsin. Geç. Arkadaşlar buradan istersek kendi kanalımı da aratabiliyorum. Şu T V tuşunun ne işe yarıyor bilmiyorum da. Mesela bakın şunu temizleyelim. Tamam mı? Bak kendi kanalımı aratabiliyorum. Nasıl? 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 Bak şimdi. Burada Selma çiziyor var ya. Arattığımda kendi videolarım çıkıyor. Şuna bak. Turşu var ya. <laughs> Ya senin kafana edeyim çıkıyor. Sesi birazcık açacağım. Bak şimdi. Şöyle. Hayır. Annem bozma eder ha. Babam da eder. Bakayım.
Bu sürücü sadece ön camının temizlenmesini istiyordu.
Ya bir. Ha. <laughs> Bu ne lan? Oğlum buradan daha net görüyor.
Bir haber gelmiş. Arkadaşlar bu arada artık şey e, kanal editlerini yapacağım. Kanalımız o yüzden düşüyor belki, bilmiyorum. Yani siz biliyorsunuz neden.
Bu ne lan?
Bakalım haberleri havaya atarak.
Aa, Çaycan izleyelim mi? yedi gün önce sev. Arkadaşlar en önemli bu. Ve peta peta ve şu me, bu ve bu. Yakında üçüncü sezon bitecek. İkinci sezonu izleyelim. Gelin. Ama bu niye gitmiyor anasını? Bakalım. Evet. Bu ne oğlum? <laughs> Virüs bulaştırıyor. Ve osuruk yarışması final. Burada bıçakla yapıyorlardı galiba hatırladıysam ama. Spooky'ler Famose kavga ediyordu da devamını getirmemiş. İddalı.
O da ne be? Gökten bir şey düşüyor.
Fanbot düşüyor. O sırada Simon. Eee gökten bir şey düşüyor. Başucum şey.
Kafası yeriyor lan. Yoksa bu da bizden bir süpürge.
Yok. Ben de tatlımı yiyeyim. E, kamerayı şöyle koydum.
Neden ekranda bir şey var? Neyse, onu iyileştirelim.
Dur bakayım.
Ben gene
Nasıl gözüküyor? Niye? Hadi neyse de geçelim.
Anlatacağım.
Tatlı yiyorum ben.
Onun vücudun parçası. Hocam büyük bir patlama olacak. Ananı. Hmm.
Oha.
Tövbe tövbe, öyle bir patladı lan. Benim adım Fanbot. Oğlum sen çok tatlı bir şeysin. Adını. Oğlum ya. Son çekmeyle. Watch out.
Arkadaşlar şimdi videoyu bitiriyorum.
İşte Simon'ın
Bay bay.